Videoya başlamadan önce şey yapmıştım. Bu TOG resmini biraz boyamıştım. Şimdi hep beraber bir daha şey yapalım. Üstünden geçelim. Şöyle yukarıda da resmi var. Buradan bakıp boyayacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, şuralara dikkat edelim. Dikkat. Siz de benim gibi böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Evinizde. Şimdi şöyle boyayalım. Şu tarafı da. Şuralar. Şuraları da boyayayım ben biraz. Evet. Şimdi siyahla. Siyah nerede? Evet, siyah. Burada tekerlekler. Tekerlekleri boyayalım. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle boyayalım. Evet. Şurada gri ile yapılacakmış. Bakalım gri var mı? Griyi bulduk arkadaşlar. Şimdi şurayı falan boyayacağız. Mum boyasıyla. Şöyle boyayalım. Tabii benim bu mum boyam ta ana sınıfından kalma. 2 senedir var. Şuralar falan da boyayayım şuraları. Evet, resimden bakarak yapıyorum. Şuralar gri. Şuralar da gri. Evet arkadaşlar, bitince size göstereceğiz. Şimdilik videomuza şey yapalım, bırakalım, yani ara verelim.